Merhaba arkadaşlar. Bugün Netflix platformunun Resident Evil evreninde geçen Resident Evil Biohazard dizisi hakkında konuşacağız. Öncelikle Resident Evil evreni filmler ve oyunlar vasıtasıyla çok fazla haşır neşir olduğum ve sevdiğim bir evren. Özellikle Resident Evil 7 Biohazard oyunuyla seri eski popülaritesini kazanıp yeni hayranlar da elde etmeyi başarmıştı. Bu dizide aynı isimde karşımıza çıkınca beni bir hayli heyecanlandırmıştı. Burada bir virgül koymak istiyorum. Witcher'ı saymazsak Netflix'in elindeki en büyük franchise Resident Evil markası diyebiliriz. Kimine göre Witcher'dan da öndedir. Böyle düşününce karşımıza çıkan bu dizi sonucu hayal kırıklığı da daha büyük oluyor. Dizinin konusuna gelirsek T-virüs benzeri bir salgın 2022 yılında tekrar yaşanmış ve 2036 yılına gelindiğinde dünya kıyamet sonrası bir yer haline gelmiş. T-virüs baz alınarak üretilen Neşe isimli antidepresan benzeri ilaç tıpkı T-virüsündeki gibi insanları zombiye dönüştürüyor. Dizinin Resident Evil geçmişine olan bağlantısı Umbrella şirketi üzerinden verilmeye çalışılmış. Raccoon City olaylarından ve T-virüsünden bahsediliyor fakat özellikle film evreninde gördüğümüz hikayenin ne kadarına bağlı bunu anlamıyoruz. Zaten bağlıysa da o dünyanın ve T-virüsünün nasıl iyileştirildiğini açıklama gereği duymamışlar. Bu nedenle iki evrenin bağlı olmadığını düşünmek daha mantıklı olacak. Dizinin aksiyon sahneleri çoğu zaman temposuz ve özellikle başrol karakterimiz Jade Wesker'ın zombilerden nasıl kurtulduğu konusu genelde sürekli bir şans faktörüne bağlanmış gibi. Dizide iyi bulduğum nadir şeylerden biri Albert Wesker'ı canlandıran Lance Reddick oldu. İyi bir oyunculuk ortaya koymuş. Bence bu dizi evrensel bir kıyamet senaryosu değil de Resident Evil 7 ve 8 oyunlarındaki gibi korku temasıyla bezenmiş lokal bir hikaye anlatsa çok daha başarılı olabilirmiş. Dizi izlediğimiz haliyle temposu düşük, kötü aksiyon sahneleri olan ve Resident Evil mirasına yakışmayan bir iş olarak karşımıza çıkıyor. Biz maalesef diziyi beğenmedik. Siz de Resident Evil Biohazard dizisini izlediyseniz görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.